Evet, HTML5 videolarımızın son videosundayız arkadaşlar. Bu dersimizde semantik elemanları öğrenmeye çalışacağız. Şimdi semantiğin anlamı aslında anlamsal elemanlar anlamına geliyor. Şimdi HTML'i yeni öğrenen insanlar genelde bir elementi öğrenince bunun direkt olarak sayfada ne gibi bir formda görüneceğini ilk başta umursuyorlar. Ancak aynı zamanda bu elemanlar belli bir anlamda ifade eder arkadaşlar. Örneğin biz bir sayfada H1 gördüğümüz zaman bunun bir header olduğunu anlarız. Veya sayfada bir P etiketi gördüğümüz zaman bunun içinde bir yazı olacağını anlarız. Veya sayfamızda arkadaşlar bir div id footer gördüğümüz zaman bunun aslında sayfamızın en altında bulunan footer olduğunu anlayabiliriz. HTML ile beraber şimdiye kadar gerçekleşen milyonlarca site olduğu için ve HTML geliştiricileri, frontend geliştiricileri aslında sürekli birbirlerinden esinlendikleri için arkadaşlar HTML'in kendi içinde de bir aslında kültürü oluşmuş durumda. Örneğin bir web sayfasını tasarlarken HTML geliştiricileri sayfanın en tepesine, örneğin bu kısmı arkadaşlar header derler. Yani sayfanın başlangıç etiketlerinin bulunacağı divlere header derler ve bu bir kültür şeklinde oluşmuştur. Örneğin bu header'ımıza ne olabilir? Bizim sayfamızın hepsini kapsayacak bir navigation barımız olabilir. Sayfamızda sağ kısımda bir sidebar olabilir. Bunlar hepsi kültürle arkadaşlar oluşmuş şeyler. Yani biz bir HTML içeriğini tasarlarken bunu bir div içine alabiliriz. Bu divimiz header divi olabilir. ID'sine header verebiliriz. Buna sidebar verebiliriz. Buna da main section verebiliriz. Bu şekilde kültürlerimiz oluşarak aslında biz HTML sayfalarımızı geliştirmeye devam ediyoruz birbirimizden esinlenerek. Ancak aynı zamanda bu semantik elemanlar arkadaşlar bizim HTML sayfasıyla ilgili çok fazla bilgi de içeriyorlar. Örneğin az önce bahsettiğim gibi H1 elemanını gördüğümüz zaman bu sayfadaki en güçlü eleman, en güçlü başlık olduğunu biz H1'den anlayabiliyoruz. Veya sayfamızda H3 gördüğümüz zaman bunun ana başlık değil başka bir başlık olduğunu anlamsal olarak kavrayabiliyoruz. O yüzden biz HTML elemanlarımıza, HTML taglerimize hem bir görüntü olarak hem de anlamsal bir anlam yüklemiş oluyoruz açıkçası. Peki anlamsal olmayan etiketlerimiz hangileri? Bunlar burada belirtildiği gibi div ve span. Yani siz bir div gördüğünüzde onun içinde ne olacağını anlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu div'e ya bir ID verilmesi lazım ya bir class verilmesi lazım. Direkt etiketten bu divin içeriğinin ne olduğunu pat diye anlayamıyorsunuz. Aynı zamanda siz sayfalarınızı divlerle oluşturduğunuz zaman bunlara ID vesaire vermediğiniz zaman sizin web sayfalarınızın arama motorları da sizin aslında bu içeriklerinizi anlayamıyor. Ama arama motorları mesela bir H1 gördüğü zaman bunun sayfadaki ana başlık olduğunu anlayabiliyor ve böylelikle daha iyi indeksleme gerçekleştirebiliyor.
HTML5'ten önce HTML4 halindeyken veya daha önceki hallerde bile aslında H1'lerimiz vardı arkadaşlar. H1, P gibi etiketlerimiz vardı ve bunlar anlamsal yük taşıyorlardı. Aynı zamanda HTML5 ile beraber de bizim başka semantik elemanlarımız da geldi. Bunların kullanıldığı zaman herhangi bir çıktıda değişiklik olmuyor. Sadece anlamsal olarak bu etiketler yer alıyor ve biz HTML5 ile eğer sayfalarımızı tasarlayacaksak bu etiketleri kullanırsak hem arama motorlarında çok iyi optimizasyon sağlamış oluyoruz, onlara katkıda bulunmuş oluyoruz. Hem de sayfamızın içeriğine bakanlar bu etiketleri gördükleri zaman o etiketlerin içinde neler olduğunu tahmin edebiliyorlar. Peki bu etiketler hangi etiketler? Bu etiketler HTML5 ile gelen buradaki etiketlerimiz arkadaşlar. Biz bunların hepsini şu anda kullanmayacağız. Ben sadece örnek olması açısından bunları göstereceğim. Mesela burada bir web sayfasını görüyorsunuz. Burada bir örnek olarak verilmiş. Örneğin web sayfamızda en üstteki kısmı arkadaşlar header kısmıdır. Biz bunu eskiden div id header veya div class header şeklinde yapıyorduk. Ancak bunu daha genel bir forma çevirmek için HTML5'te header etiketimiz oluşturulmuş. Mesela bu header'ın içinde de bir tane nav'ımız olabilir arkadaşlar. Yani navigation bar'ı simgelemek için bir tane nav etiketi HTML5 ile geldi. Eskiden olsa nasıl yapabilirdik? Div id nav şeklinde bunu yapabilirdik. Veya sayfamızda arkadaşlar orta kısmı biz bir section diyebiliriz. Yani biz bir bölüm diyebiliriz. Veya yan tarafta burada veya burada eğer sizin bir navigation varsa bunu da aside etiketiyle bir anlam yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya sayfamıza en alt kısmı simgelemek için örneğin contact formunun veya sayfamızdaki copyright gibi işlemlerin, içeriklerin görüneceği kısım varsa da siz bunu footer etiketiyle oluşturabilirsiniz. Peki biz HTML5'te geliştirme yapıyoruz. Bunları kullanmadan sayfalarımızı oluşturabilir miyiz? Tabii ki oluşturabiliriz. Bu header yerine, bu etiketi kullanmak yerine biz bir div kullanıp orada class header veya footer oluştururken footer yerine div id footer kullanabiliriz. Bunların hepsi size kalmış. Ancak HTML5 bize öneriyor ki siz artık bunları kullanın diyorlar. Ancak biz derslerimizde bazen divlerimizi kullanacağız. Bazen bu bize verilen elemanlarımızı kullanacağız. Şimdi bir örnek yapalım isterseniz. Hep beraber buraya gelelim arkadaşlar. Ben burada yine bir tane semantic.html şeklinde bir tane HTML sayfası oluşturdum. Eskiden olsa biz ne yapardık arkadaşlar? Eskiden olsa bir tane div oluşturup buna bir id header vererek bunun bir header olduğunu biz simgelerdik ve daha sonra ileride göreceğimiz CSS ile beraber bu header'ımızı tasarlamaya devam ederdik. Veya daha sonra arkadaşlar burada bir tane id verelim isterseniz. Nav top şeklinde, yani navigation üstte bulunan navigation şeklinde bir tane daha id verebiliriz. Veya burada div id main diyerek arkadaşlar Biz sayfamızın ana içeriğini bu şekilde oluşturabiliriz. Aynı şekilde div id sidebar şeklinde bu yan kısımlarımızı oluşturabiliyorduk. Biz bunu hala bu şekilde yapabiliriz ancak biz birazdan bunları bizim semantik elemanlarımıza dönüştüreceğiz. Veya burada gelip div diyelim, id footer şeklinde biz sayfalarımızı bu şekilde oluşturabiliriz. Ancak HTML5 ile beraber artık bunları bu şekilde oluşturmamıza gerek yok. Biraz daha hem arama optimizasyonu sebebiyle hem de daha anlaşılır kılmak için biz bu header'ımızın yerine HTML5 ile gelen header'ımızı bu şekilde kullanabiliriz. Ve bunun altına eğer bir navigation bar koyacaksak buna da nav şeklinde belirtebiliriz. Bu navigation etiketini veya header etiketini istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bunları HTML herhangi bir hata vermiyor. Ancak sayfamızda genelde bir tane header, bir tane footer genellikle olur. Diğer kısımları da aynı şekilde siz tasarlayabilirsiniz. Mesela burada footer etiketini de bu şekilde kullanalım. Mesela burada copyright veya contact gibi alanları siz bu footer'a yerleştirebilirsiniz. Header kısmımızda arkadaşlar mesela bizim burada sayfamızın başlığı olabilir. H1 şeklinde. Örneğin yazılım bilimi şeklinde bunu yerleştirebiliriz. Navigation içinde bizim linklerimiz olabilir. Örneğin home veya burada şöyle kopyalayayım birkaç tane. Home olabilir arkadaşlar. Contact olabilir. Servis olabilir vesaire. Bunları biz bu şekilde ekleyebiliriz. Dediğim gibi bunların herhangi bir görüntüsel farkları yok. Yani siz burada div id header da diyebilirsiniz. Header da diyebilirsiniz. Sadece anlamsal olarak bunun bir header olduğunu direkt ilk bakışta anlayabiliyoruz arkadaşlar. Başka herhangi bir şeye ihtiyacımız olmadan. Aynı zamanda arama motorları da bu header'ı gördüğü zaman direkt olarak bunun bir header olduğunu anlıyor ve bu şekilde sayfamızın optimizasyonuna bir şekilde katkıda bulunmuş oluyoruz. Eğer HTML5'te siz geliştirme yapacaksanız bunları kullanabilirsiniz. Ancak ben dediğim gibi başka zamanlarda div id header şeklinde de oluşturabilirim. Hem eski hala kullanılan hem de bu yeni etiketleri kullanabiliriz. Mesela header'dan sonra ne olabilir? Bir tane ana section oluşturabiliriz burada. Ve section'ımızın altında bizim birçok başka yerde kullanabileceğimiz yapılar varsa bunları da article şeklinde yerleştirebiliriz. Örneğin story 1, story 2, story 3 şeklinde. Mesela siz bir Medium'da arkadaşlar bir story yaptığınız zaman siz bu article'larınızı bu şekilde belirtebilirsiniz. Bu ismin article yani makale olması çok önemli değil. Burada mesela başka örneğin question answer sitesinde Stack Overflow'da burada sorular da olabilir. Burada article sadece genel bir isim olarak yani içerik olarak karşımıza çıkıyor. Mesela siz burada isterseniz bu storylerin küçük halini yani hemen burada Medium'dan bakalım isterseniz.
Mesela bu article'larınızın bu hallerini arkadaşlar böyle bir section yapabilirsiniz. Article'larınızın daha büyük hallerinde burada bu şekilde bir section yapabilirsiniz. Yani burada section'a da gidip atıyorum section, section 1 veya section little diyelim isterseniz. Bu şekilde bir section oluşturabilirsiniz. İsterseniz bir tane daha section oluşturabilirsiniz. Section big şeklinde. Bu şekilde değişik sectionlarınız, yani değişik bölümleriniz olabilir. Aynı şekilde aside etiketini kullanarak arkadaşlar bir sayfamızda navigation barımızın, yani yan navigation barımızın olduğu kısımları da aside'in içine yerleştirebiliriz ve burada da yukarıda yaptığımız gibi navigation'ımızı yerleştirebiliriz. Bunların ikisinin birbirinden farklı olması için örneğin bu navigation'a top nav diyebiliriz. Bunu demiş miydik? Dememiştik. Burada da bu navigation'ımıza ID vererek örneğin site nav şeklinde bir ID verebilirsiniz ve sayfalarınızı bu etiketlerle oluşturabilirsiniz. Evet, şu anda HTML5'te öğreneceğimiz birçok şeyi öğrendik. Artık CSS için hazırız. Artık web sayfalarımızı böyle basit bir şekilde tasarlamayacağız. Kapsamlı tasarımlar gerçekleştireceğiz. Bunun için de artık CSS öğrenebiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.